Günümüz modern cep telefonlarına baktığımızda bu cep telefonunun artık yavaş yavaş fiziksel sınırlarına ulaşmaya başladıklarını görüyoruz. Günümüz akıllı cep telefonları iyi ekranlara sahipler, iyi kameraları var, büyük pilleri, hızlı işlem güçleriyle beraber kullanıcıları günlük yaşantılarında uygulama marketinde indirecekleri milyonlarca uygulamayla hem işlerini düzenli yapabilme hem de eğlenceli vakit geçirme şansı sunuyorlar. Oyun oynayacağınız zaman, video izleyeceğiniz zaman gerçekten de bu ekranlar ve işlem gücüyle beraber çok eğlenceli, iyi vakit geçirebiliyorsunuz. Ama gelin görün ki işte fiziksel sınırlardan bahsediyoruz ya, modern cep telefonunun ekranı tek elle kullanım kolaylığı sağlayabilmesi adına dar ve dikine tasarlanmış durumda. Ekranlar ne kadar büyürlerse büyüsünler aslında dikine doğru büyüyorlar ve İş yapmak istediğinizde bu dikine dar ekranlar sizi biraz sınırlayabiliyor. Özellikle büyük Excel tablolarına bakacağınız zaman, sunum hazırlayacağınızda veya aynı anda iki uygulamayı beraber görüntülemeniz gerektiğinde dikine ekran bu dar yapısı nedeniyle gerçekten de işleri yavaşlatabiliyor. Ve işlerini hızlı yapmak isteyen, telefonda not tutmak isteyenlerin biraz tablete, dizüstü bilgisayara kaymaya başladıklarını görebiliyoruz bu alanda. Yani iş için evet cep telefonu iletişimde, bir şeyleri görüntülemede, hızlı değişiklikler yapmada iş görüyor ama ciddi ciddi tablo sunum hazırlamanız gerektiğinde biraz daha büyük bir ekran arayışına geçiyorsunuz. Halbuki cep telefonumuzu şöyle tek bir hamleyle daha büyük ekranlı bir tablet haline getirebilsek ve işlerimizi cebimize taşıdığımız tek cihazla yapsak ne kadar güzel olur, değil mi? Aslına bakarsanız katlanabilir cep telefonlarıyla beraber uzun bir zamandır kullanıcılara bu tip özellikler, bu tip bir fonksiyon sunuluyor. Yani cebinize taşıdığınız tek bir telefon hem küçük, cebinize sığacak bir yapıda oluyor, hem de ihtiyacınız olduğunda açıp kullanabileceğiniz büyük ekranıyla beraber ister video düzenleyin, ister sunum hazırlayın, ister e-postalarınızı farklı dokümanlara ekleyerek kullanmanız gereksin. Fazlaca işinizi görebilecek yeteneklerle donatılmış durumdalar. Elimde TECNO PHANTOM V Fold 2 5G cep telefonunu tutuyorum. Özellikle tasarımıyla çok öne çıkan bir cep telefonu. Almanya merkezli tasarım markası Loewe işbirliklerine gidilerek tasarlanmış bu cep telefonu. Gerçekten de hem rengi hem dış böyle kasa yapısı, sadece bu yanda menteşedeki yazılara kadar diğer cep telefonundan ayrılan bir tasarım diline sahip. Kutulamasında bile özenli davranılmış ve hediyeli kutusunu satın aldığınızda cep telefonu, kalem, saati birlikte satın almış oluyorsunuz. 5000 liralık da bir payback var. Ve bu videoda bu cep telefonuyla birlikte katlanabilir cep telefonlarının artıları ve eksilerini değerlendireceğiz. Evet, katlanabilir bir cep telefonundan bahsediyorum. Katlanabilir bir cep telefonu oldukça büyük ekran ve gelişmiş özelliklerine beraber bize birçok fonksiyon sunuyor ama tabii her şey her zaman güllük gülistanlık değil. Gülü seven dikenine katlanır hesabı bu cep telefonlarını kullanırken bilmeniz gereken bazı hassas noktalar da var. İlk olarak katlanabilir cep telefonlarının en büyük bize fayda sağladığı yer tabii ki çalışma alanı oluyor. Mesela bu cep telefonunun dış ekrana baktığımızda 6.42 inçlik bir ekranla karşılaşıyoruz. FHD Plus ekran 120 Hz tarama hızına sahip ve oldukça fonksiyonel aslında. Fakat 6.42 inç ekran dediğim gibi tek elle kullanım kolaylığı sağlasın diye dikine tasarlanmış durumda. Eğer WhatsApp'ta yazışacaksanız, dokümanları okuyacaksanız, sosyal medyada gezecekseniz ya da sosyal medya için içerik üretecekseniz aslına bakarsanız bu ekran fazlaca işinizi görecektir. Oldukça büyük, geniş, kavisli yapısı sayesinde güzel görünen bir ekranda işinizi halledebiliyorsunuz. Fakat işte birden fazla uygulama görüntülemeniz gerektiğinde, Excel dosyalarıyla çalışmanız gerektiğinde ya da not alacağınız zaman daha büyük bir ekrana geçme ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu cep telefonunun iç ekranı 7.85 inç boyutlarında ve oldukça büyük, 2K çözünürlüğü sayesinde keskin ve DCI P3 renk gamutunu %100 destekleyen parlak bir ekrandan bahsediyoruz. Sadece büyük tabloları veya sunum dosyalarını görüntülemek değil, aynı zamanda TECNO PHANTOM V Fold 2 5G'nin kalemiyle not almak istediğinizde de bu ekran fazlaca işinizi görecek, size yardımcı olacak. Ve güzel yanı bu cep telefonunu katladığınızda da açtığınızda da gerçekten ince yapısı sayesinde cebinizde rahat bir şekilde taşıyabilmeniz ve 249 gram ağırlığıyla tek elle taşımaya da oldukça uygun bir ağırlığı bulunması. İlk katlanabilir cep telefonlarını hatırlayın. İlk eleştiri çok kalın olmaları ve ağır olmalarıydı. Bugün katlanabilir cep telefonları günümüz modern tek ekranlı cep telefonlarına eş ağırlıkları, inceliklere kavuşmuş durumdalar. Teknoloji gerçekten hızlı gelişiyor. Şimdi katlanabilir bir cep telefonu satın aldığınızda bu cep telefonlarında bence yapılacak en eğlenceli şeylerden bir tanesi oyun oynamak. Oyun oynayacağınız zaman dış ekran zaten büyük, geniş bir ekran sunuyor. Ama iç ekrana geçtiğinizde destekli oyunlarda tam ekran deneyimiyle beraber bambaşka bir deneyim yaşıyorsunuz. Şimdi Android oyunları zaten çok gelişmişler. Grafikleriyle beraber size birçok fonksiyon sunuyorlar ama asıl katlanabilir cep telefonlarının bence diğer ekran, yani standart dikine ekranlara göre en büyük farkları 4'e 3'e yakın formatları sayesinde eski arcade oyunlarını çok daha büyük ekranda net bir şekilde oynama şansı vermeleri bize. Cep telefonunda MediaTek Dimensity 9000 Plus yongası yer alıyor. Aynı zamanda 512 GB'lık depolama alanı ve 12 GB'lık sistem belleğine sahip. Yani Android oyunlarında, emülatör oyunlarında yüksek performansla oynayabileceğiniz özelliklerle donatılmış durumda. Tabii katlanabilir cep telefonunun 4'e 3 formatlı ekranı daha büyük olmasına rağmen video izlerken dış ekranda izlemeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü günümüz video formatları 16'ya 9, 21'e 9 gibi formatlarda yapılıyorlar. Yani aslında yukarıdan aşağıdan dar, yatayda uzun formatlara sahibiz. Bu yüzden iç ekranda izlemek istediğinizde burada yukarıdan aşağıdan çok büyük bantlar görebiliyorsunuz. Dış ekrandan izlediğinizde ise tam ekrana yakın bir deneyim görüyorsunuz. Yani dış ekrandan iç ekranı kıyasladığımızda özellikle video izlerken Eski videoları izlemiyorsanız TRT arşivden, TRT videolarını, onlar 4'e 3 formatlılar, yine büyük görebileceksiniz ama biraz kırpılmış bir görüntü göreceksiniz. Burada katlanabilir ekranın size şöyle bir faydası oluyor. Daha büyük bir ekrana sahip olduğunuz için video izlerken farklı uygulamalar çalıştırma ya da videoyu izlerken kontrolleri görüntüleme gibi diğer ekranda fonksiyonlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama herhalde bu büyük ekranın en dezavantajlı kaldığı yer modern video formatları oluyor. Belki ileride açıldığında da 16'ya 9 formatlı bir ekran sunan cep telefonuyla karşımıza çıkarsa Tecno ekibi bu video eksikliğini, hani videoyu dış ekranda izlediğimizden daha büyük bir alanda görüntüleme isteğini de tatmin etmiş olabilirler. Aynı zamanda bu cep telefonlarının ilk jenerasyonlarında suya toza karşı dayanıklılık konusunda bazı problemler vardı. Günümüz katlanabilir cep telefonlarına baktığımızda mesela elimdeki cep telefonunda IP54 suya toza karşı dayanıklılık var. Su ve toz sıçramalarına karşı artık dayanıklı hale geldiler. En azından biliyorsunuz ki konuşurken dışarıda yağmura maruz kaldınız ya da tozlu bir ortamdasınız. Cep telefonunuz katlanabilir ekranlı bir model olmasına rağmen sizi yolda bırakmayacak, çalışmaya devam edebilecek. Şimdi neyi kıyaslıyoruz? Şimdi suya toza karşı dayanıklı dedik. Dayanıklı olabilmesi adına bu arada kutu içeriğine baktığımızda bu cep telefonuyla beraber ücretsiz olarak bir kılıf da sunuluyor. Katlanabilir bir model olduğu ve kılıfların katlanabilir cep telefonlarına pahalı olduğu düşünüldüğünde yine Tecno bize tam bir kutu içeriği sunmuş. Mesela 5750 mAh'lik bataryası var. 70 wattlık hızlı şarj adaptörüyle beraber geliyor. Bu cep telefonlarını bilmemiz gereken bir durum var. Dış ekranları standart cep telefonları gibi gelişmiş cam koruma seçenekleriyle beraber geliyor. Sert camlar, koruması oldukça kolay ve çarpmaya darbeye karşı dayanıklılar. İç ekranda da yine düşündüğünüz gibi kağıtımsı bir ekran yok. Şimdi katlanabilir bir cep telefonu dendiğinde iç ekranın yumuşak olduğu ve böyle parmağımızdan değerken bu ekranı böyle incitebileceğimiz hissedilebiliyor. Haklısınız. İlk jenerasyon katlanabilir cep telefonlarında acayip bir teknoloji kullanılıyordu ve parmağınıza dokunurken dahi ekrana zarar verme olasılığınız vardı. Ama bu cep telefonlarında artık iç ekranlarda dış ekranlar gibi dayanıklı bir hale getirilmiş durumdalar. Tabii ki standart bir cep telefonuna göre iki tane ekranınız var artık korumanız gereken ama düşündüğünüz gibi ince narin cihazlarda değiller. Çalışması, kalemle not alması daha kolay hale geldi. Ve bu cep telefonlarında kullanıcıların en çok eleştirdiği noktalardan bir tanesi büyük ekranın katlanma noktası. TECNO Phantom V Fold 2 5G'de katlanma noktası yine böyle baktığınızda görmek istediğinizde görülebilecek bir yapıda. Orada olduğunu biliyorsunuz. Şöyle elinizde geçerken hissediyorsunuz ama o kadar minimize edilmiş durumda ki neredeyse yok etmişler. Modern cep telefonlarında övülmesi gereken noktalardan bir tanesi artık kameralar. Üst seviye bir cep telefonu aldığınızda biliyorsunuz ki kamerası öyle ya da böyle iyi çekecek. Evet, kendi aralarında bir rekabet içindeler tepe modeller ama hangi tepe model cep telefonunu satın alırsanız alın kamerası belli bir tatmin edici görüntü kalitesine sahip oluyor.
TECNO PHANTOM V Fold 2'nin de kameraları oldukça güzel. Ana kameralara baktığımızda arkadaki üçlü kamera setinin hepsinin 50 megapiksel olduğunu görüyoruz. Ön yüzde de kullanıcıya bakan 32 megapiksellik bir kamera konumlandırılmış. Şimdi standart bir cep telefonuna sahip olduğunuzda, yani geleneksel bir cep telefonu, kendinizi çekmek istediğinizde ön kameraya mahkumsunuz. Fakat katlanabilir cep telefonlarının çok büyük bir avantajı var. Bu da özel yapıları sayesinde arka ana kameraları selfie kamerası, öz çekim kamerası olarak da kullanabiliyor olmamız. Bana soracak olursanız katlanabilir cep telefonlarının gerçekten de standart cep telefonlarına göre en büyük artılarından bir tanesi bu. Nedir bu? Bize doğru ana kameraların bakabiliyor olması. Özellikle vlog çekiyorsanız, fotoğraflarınıza önem veriyorsanız, selfie'nizin olabildiğince iyi çıkmasını istiyorsanız bileceksiniz ki cep telefonunuzun ana kamerasını kullanabileceksiniz. Tabii ki ön kamerayla da yine iyi fotoğraflar çekebilirsiniz ama ana kamerayı kullanabilmek varken neden ön kamerayla uğraşayım ki? Selfie kameraları her zaman için ana kameralara göre biraz daha geride konumlandırılabiliyorlar. Aynı zamanda katlanabilir cep telefonları tek başınıza fotoğraf çekmeniz, biraz daha telefonu uzağa konumlandırmanız gerektiği durumlarda da size çok büyük faydalar sağlayabiliyorlar. Nedir bu? Şimdi menteşeli bir yapıdan bahsediyoruz. Bu menteşeli yapı aslına bakarsanız sadece telefonu açık ve kapalı pozisyonlarda tutmuyor. Farklı konumlarda, açılarda ayarlayabiliyorsunuz ve bu konumlarda, açılarda ayarlayabiliyor olmanız kameraları kendinize doğru doğrultup fotoğraf çekmeniz gerektiği durumlarda fayda sağlıyor. Cep telefonunu aslında doğal bir tripodmuş gibi kullanabiliyorsunuz. Kendi standı varmış gibi konumlandırıp kendi fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Ya da bir video konferansa katılacaksınız. Bu sefer iç kamerasını bir dizüstü bilgisayar iç kamerası gibi konumlandırıp açılı bir şekilde masaya oturup yine rahat bir şekilde görüşme gerçekleştirebiliyorsunuz. Bence bu iddialı, iyi olduğu konulardan bir tanesi. Büyük ekranın en büyük avantajlarından bir tanesi küçük ekrana göre daha geniş çalışma alanı dedik. Aynı anda birden fazla uygulama görüntülemeniz gerektiğinde katlanabilir cep telefonları rakipsiz oluyorlar. Net bir şekilde bunu söylemek lazım. Eğer katlanabilir bir cep telefonunda çalışmaya alışırsanız bir daha kolay kolay standart bir cep telefonunda çalışmaya dönemeyeceksiniz. Kendinizi çok sıkışık bir düzende hissedeceksiniz. Bu cep telefonunun yazılımı sayesinde birden fazla uygulamayı çok rahat bir şekilde çalıştırmanız mümkün. Tabii ki katlanabilir cep telefonlarının önemli olan yazılımsal arayüzleri. TECNO PHANTOM V Fold 2'de oldukça gelişmiş bir arayüz yer alıyor. Android 14 ile beraber geliyor ve Tecno Android 15 ve 16 yazılım güncellemelerini de bu cep telefonuna vereceğini söylüyor. Ve güvenlik güncellemelerini de 3 yıl boyunca alacaksınız. Yani hem güncel bir işletim sistemine sahip olacaksınız hem de güvenli bir cep telefonu kullanacaksınız. Bence üreticinin bu tip garantiler veriyor olması oldukça önemli. Neden güncel yazılımlar önemli? Şimdi Android'in artık doğal yapısında da, yani firmanın özelleştirmesine gerek olmadan bu birden fazla uygulama çalıştırma ve benzeri özellikler, katlanabilir cep telefonlarındaki fonksiyonlar desteklenmeye başladılar. Her yeni Android sürümünde aslında katlanabilir cep telefonunuzun daha fazla fonksiyonunu, daha yüksek potansiyelini kullanmaya başlayacaksınız. Bu yüzden aldığınız cep telefonunda yazılım güncellemelerinin gelip gelmeyeceğinden emin olmanız lazım. Yazılım güncellemesi veren firmaları bu yüzden her zaman farklı bir yerde tutuyoruz. Eksilerine gelecek olursak, katlanabilir cep telefonları aslında ilk çıktıklarında çok yüksek fiyatlara sahiplerdi. Fiyatları yavaş yavaş normalleşmeye başlamış durumda ama hala da standart cep telefonlarıyla kıyaslandıklarında daha fazla ekrana, daha fazla kameraya ve fonksiyona sahip olmaları gerektiğinden ve üretim zorluklarından dolayı biraz daha yukarıda konumlandırılabiliyorlar. Fiyat dezavantajları devam etmekte. Ve bu cep telefonları için aksesuar aradığınızda standart cep telefonları kadar rahat ve kolay bir şekilde bulamadığınızı da görebiliyorsunuz. Çünkü katlanabilir cep telefonları standart dışı formlara sahipler. Katlanabilir yapıları nedeniyle her türlü kılıfı ya da aksesuarı bu cep telefonlarına takıp hemen kullanmaya başlamanız mümkün olmayabiliyor. Bu yüzden aksesuar fiyatları da katlanabilir cep telefonlarında artabiliyor. Herhalde yani bu modellerle ilgili söylenebilecek şu anda günümüzdeki en büyük dezavantaj aksesuar fiyatları ve bir arıza durumunda, ekran arızası durumunda ödemeniz gereken yedek parça fiyatlarının eğer garanti dışında bir arızaysa bu yüksek olması. Bunun dışında eskiden ağırlardı, artık hafifler. Eskiden küçük pillerle geliyorlardı. 5750 mAh 70 Watt hızlı şarj destekli bir batarya ile beraber geliyor. Daha ne olabilir? Kablosuz şarj desteği var katlanabilir bir cep telefonunda. İşte işlem güçleri eleştiriliyordu. Oldukça yüksek işlem gücüne sahipler. Dış ekranları küçüktü. Yani şimdi bu cep telefonu katlanabilir bir cep telefonu olmasın. Şöyle tutayım size. Herhangi bir şekilde eksikliğini hisseder misiniz? Etmezsiniz. Oldukça büyük dış ekranlarla beraber gelmeye başladılar. Böylece işte bir toplu taşımadayken vesaire basit bir WhatsApp uygulaması kullanmak için artık açmanıza gerek yok ekranı. Çalışmaya başladığınızda iç ekranları düşük parlaklıkta oluyorlardı. Darbelere karşı dayanıksız oluyorlardı. Artık dayanıklı ekranlarla beraber geliyorlar. Yüksek parlaklıklı iç ekranlara sahipler. Yani var da var, dolu donanımsal özelliklerle beraber geliyorlar. Tabii Tekno'nun kendine ait bazı özellikleri de var. Mesela çok hızlı bir şekilde GPS uydulara bağlanıp bu cep telefonu yani neredeyse saniyenin altında size gerçek hassas konum bilgisi verebiliyor 1 metre hassasiyette. Bu sayede bu dev ekranda haritadan kendinize bakmak, nerede olduğunuzu görmek de oldukça kolaylaştırılmış durumda. Yani bana soracak olursanız fiyatları haricinde bu cep telefonlarının artık bir şeyi kalmadığını söyleyebiliriz. Standart cep telefonlarıyla yarışta geride kaldıkları bir yer. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yazın. Bana soracak olursanız cep telefonlarının bir sonraki evrimi artık daha uygun hale gelen fiyatlarıyla beraber gitgide de uygunlaşacaklar. Katlanabilir cep telefonları olacak. Bundan sonra tepe modellerde özellikle herhalde katlanabilir olmayan bir model Bu ne ya eskiymiş diye böyle karşılanacak kullanıcılar tarafından. Evet, bu videoda TECNO PHANTOM V Fold 2 5G üzerinde katlanabilir cep telefonlarının günümüzde geldiğimiz noktayı görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.